Bütün bu mimiklerim, merhaba bu arada Yeliz'in Günlüğü'ne hoş geldiniz. İpliği iğneden geçirmek için. Çocukluğumdan beri en büyük kabusumdur. Çok acele işim vardır. Hemen bir yerim sökülür, dikmem gerekir. O bluzdan da vazgeçemem, kombin de yapmışımdır. Ne yapacağız? Bunun aslında pratik bir çözümü olmalı değil mi? Siz ne yapıyorsunuz acaba? Tek seferde geçirebilecek misiniz? Hadi iğnemizi, ipliğimizi alalım, sokağa çıkalım. Bakalım bu ipliği iğneye burada kaç kişi geçirebilecek göreceğiz hep birlikte. Afiyet olsun. Hiç ikram etmiyorsunuz. Bakıyorum burada çalışıyorum bu soğukta. Bu ipliği iğneye geçirebilir misiniz? Buyurun o zaman.
Geçiremeyeceğim. Teşekkür ederim.
<laughs> Merhaba. Nasılsınız? Aman Allah'ım. Nereye böyle?
Teşekkürler. Ay, ay, ay nasıl nereye böyle?
Nereye gidiyorsunuz gezmeye?
İşten geliyoruz. Hayır, gezmeye değil, görev.
Ne güzel. Sizden bir ricam var. Evli misiniz? Önce onu sorayım.
Değilim.
Siz?
Evet.
Bekarsınız.
Evliyim.
Evli ve bekar hanımefendiler. Bu ipliği iğneden geçirebilir misiniz?
Nasıl yani?
O
İpliği iğneden geçirilir, ne var ki bunda?
geçir.
<laughs> Niye?
Sen geç. E, benim şey e, gözlüğümü takmam lazım. Geçiririm ben el sanatları öğretmenim bu arada.
Takın.
Geçirip nakış bile yaparım yani size.
İkinizden de rica edeyim.
Sen geçir. Buyurun. Farklı bir şey mi? İllüzyon falan mı var?
Yok, illüzyon yok. Normal bildiğimiz iplik iğne olsun.
Ha işte oley.
Sizden rica edeceğim.
Ama işte benim gözüm takmam lazım.
Takın.
Ama benim çok evrağım var.
Alayım.
Ama kopmuyor.
Güzel sanatlar öğretmeni.
Ama geçiremiyorum gerçekten. Aa.
Olmadı. Biraz da beyleri deneyelim isterseniz. Bakalım beyler bu konuda nasıl? Şurada küçük kızlarımız var. Önce ona gidelim. Ay kaçmayın kaçmayın. Güzel kızlar iki tane. Kaç yaşındasınız? Gelin bakalım. Çok oynamayın. Elimde iğne var. Batırıveririm. Kaçarsanız batırırım. Batırırım. Yeni taktiğimi batırırım iğneyle. Kaç yaşındasınız? Gelin bakayım.
on dört.
Aynı okulda mısınız?
Evet.
İsimleriniz?
Zeynep. Aleyna.
Aleyna.
Şimdi şöyle düşün. Annen evde yok. Evden çıkmanız gerekiyor acilen. Okul formanız da söküldü. Dikmeniz gerekiyor. Nasıl dikeceksiniz?
Terziye götürürüm. Terziye götürürüm.
Terzi de yok. İpliği iğneden geçireceksiniz. Hadi bakalım. Dön böyle.
Geçmezse ne yapacağım?
Geçmeyene iğneyi batırıyoruz.
İlk önce şöyle bir geçiririm. Sonra ben
Oo, aferin sana. Hanımefendi, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Efendim çok şıksınız.
Ay, teşekkür ederim. Siz de öylesiniz.
Çok şıksınız. Ay çok teşekkür ederim. <laughs> Bu ipliği iğneden geçirir misiniz? Rica etsem. Hayırdır? Buyurun.
Buyurun.
Siz, siz bize geldiniz. Siz buyurun.
Bilmiyorum ne yaptığınızı da. Ne yapacağım?
İpliği iğneden geçirebilir misiniz? İpliği. Allah Allah. Çok.
Ee, gözlüğümü takmama gerek var mı?
Vallahi siz nasıl rahat edeceksiniz?
Ha, tamam, gözlüğüm de var da onun için.
Evde yapar mısınız efendim? Böyle işler, dikiş nakış.
Bazen oluyor.
Eşinize yardım eder misiniz?
Bazen yaparız tabii. Eşim meşgulse, benim de işim acilse. Ha,
Vallahi helal olsun. Bir alkış alabilir miyim ya? Gerçekten bir alkış alayım. Bir alkış. Kaç yaşındasınız efendim?
yetmiş sekiz.
Maşallah size. Maşallah. Allah uzun uzun sağlıklı ömürler versin size inşallah.
Amin. Amin cümlemiz. Cümlemiz.
Hoşçakalın efendim. Bozuldum şu anda. Gel bakalım, gel. Küçük bir misafirimiz var yanımızda. Ben de yapmak istiyorum dedi. Dur bakalım. Bu iğneyi tut.
Teşekkür ederim.
Adın ne senin bu arada? Konuşalım. Cansu. Kaçıncı sınıftasın?
Üçüncü.
Kaçıncı sınıftasın? Dersler nasıl?
İyi.
İyi mi? Evde hiç yaptın mı? Bir şey diktin mi? Annene yardım ediyor musun?
Evet. Ama burayı adam ağzına aldı.
Hayır, ben şimdi kopardım ya orayı.
Hı.
Hadi Cansucuğum.
Aa. Dur.
Dur, ah, dur.
Dur bir dakika.
Kaç yaşındasın?
Dokuz.
Dokuz. Şimdi bak yetmiş sekiz yaşında biraz önce bir dedemiz vardı burada. Pat diye geçirdi Cansu, ona göre. Güveniyorum sana.
Bu ipliği iğneden geçirebilir misiniz? Eşinizin çok acelesi var ya da siz bir yere gideceksiniz, çok acil işiniz var. Hemen böyle bir düğmenizi dikeceksiniz. Çok da aceleniz var. Bir geçirebilir misiniz?
Vallahi çocukluğumu hatırladım. İğne yarışı oluyordu çünkü bizim zamanımızda.
İğne yarışı mı nasıl oluyordu?
Evet. Böyle hem koşuyorsun hem iğneyi takıyorsun.
Koşarak koşarak iğneyi takıyorsun. Bir gösterebilir misiniz efendim, nasıldı?
Evet iyi. Ama şimdi gözler görmüyor.
Hayır hayır, nasıl oluyordu? Yarışı göstermeniz için bir gösterir misiniz?
Şimdi altı kişi oluyor.
Şimdi biz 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 üç kişiyiz.
on iki kişi.
Yarışacağız. Ü, diyelim ki biz altı, altı kişi.
İplik elinde.
üç yüz altmış. Elimde.
Elinde.
Hepimizin mi elinde?
Hepimizin elinde.
Evet, koşuyor muyuz?
Kim hem koşuyor?
Hazır. Dikkat. <laughs> Kameraman arkadaşlarıma söylüyorum, bir anda üstünüze çıkabiliriz. Evet, bir.
Koşuyorsun.
Koş, bir koşacağız hadi. Bir. İki. Ya oyunu tarif etmek açısından. Bir, iki, üç. Haklısınız, zor. Tek seferde iplikten, ipliği iğneden geçirmek. Tek seferde değil, hatta kaç defa denediniz yine de zor. Ama pratik bir bilgiyle hiç de zor değil. İhtiyacınız olan tek şey aşağı yukarı hepimizin de evinde olan ve birçok şeye yarayan aslında saç spreyi. Saçımızı şekillendiririz ve ilerleyen bölümlerde saç spreyinin başka nelerde hayat kurtardığını size bilgilerini vereceğim. Ama ilk seferde hadi bakalım. İpliği iğneden geçireceğiz saç spreyiyle. Nasıl peki? Hı? Nasıl olacak bu? Parmağımızı sıktık. İpliği aldık. İşte bu kadar. Tek seferde geçti. Saç spreyini parmağımıza sıktığımızda ipi sertleştirdik. Onun için de tek seferde geçmemizi sağladı. Belki de hiç aklınıza gelmemiştir saç spreyinin böyle bir işe yarayacağı. İşte şimdi duymuş oldunuz. Artık iplik, iğne kabusu bitti. Yine bir pratik bilgimiz var. Tahtaya yazı yazmak için kullandığımız tebeşir hatta alerjilere sebep olur. Şöyle hatırlatayım. Ee, özellikle çocukluğumuzda, şimdi belki hatırlatmak gibi olmasın da hani şöyle bir şey vardı, tebeşiri içmek, e, şöyle biraz suya karıştırıp içip de ateşimiz çıksın da okula gitmeyelim, kaçalım, annemiz babamız bizi okula göndermesin diye böyle hafif e, yöntemlerimiz vardı, hatırlar mısınız bilmiyorum. Hatta Kemal Sunal'ın Doktor Civan'ım diye bir filmi vardı. Orada da ona aşık olan bir kız vardı. E, sırf doktor olarak eve gelsin diye tebeşiri, tebeşir suyunu yutuyordu. İşte bakıyordu ki babası çok ateşler içinde kalmış. İşte sonra Doktor Civan'ım geliyordu Kemal Sunal.
E, o karizmasıyla, o yakışıklılığıyla Allah rahmet eylesin. Buradan onu da anmış olduk. Aslında tebeşirin evdeki bir sorununuza çok pratik bir çözümü var. Peki nedir bu sorun? Yağ lekesi. Yağ lekesini daha önce de işlemiştik. Çeşitli yöntemler vermiştik size, hatırlarsınız. Pudrayla da çıkartabilirdiniz yağ lekesini. Bunu tebeşirle de çıkarabilirsiniz. Nasıl yaparsınız? Mesela yağ lekesi dökülmüş bir tişört. Şöyle yapalım. Yağ lekesini döktük. Yani dökmüş bulunduk yağ lekesini. Biliyorsunuz sevdiğimiz bir elbise ya da tişörte. Bunu makineye atmadan önce tebeşirle şöyle birazcık kurumasını bekleyelim. Çok ıslak olmasın. Islakla geçsin. Tebeşirle üstünü kaplıyoruz. Tebeşir yağ lekesini çekeceği için makineye atmadan önce yağ lekesi dökülmüş bluzunuzu ya da elbisenize tebeşir sürerseniz ve makineye atarsanız o da çekeceği için çok daha temiz çamaşırlar elde etmiş olursunuz. İşte tebeşirin ilginç kullanımı. Bugün çok eğlenceli bir deneyimiz var. Şöyle ki nefesinizi kullanmadan balon şişireceksiniz. Nasıl olacak bu? Sadece bir elma sirkesi, bir pet şişe, burada bir kabartma tozu, balonumuz ve huni yapabileceğimiz bir işte karton olabilir ya da A dört kağıtlardan da olabilir ya da huni kullanabilirsiniz. Yarısına kadar sirkeyi boşaltıyoruz şişemizin içine. Evet, şöyle bir kartondan bir tane de huni yapıyoruz. Balonumuzun ucuna taktık. Şimdi kabartma tozumuzu koyuyoruz. Balonun içine dolduruyoruz. Böyle özel günlerinizde ya da bilmiyorum sizin de nefesiniz daralır mı? Benim birazcık benim balon şişirirken nefesim daralır. Çok da sevmem açıkçası. Evde de bununla ilgili bir ufaklık var. Sürekli benden balon isteyen. E ne yapacağız? Evet, kabartma tozumuzu koyduk balonun içerisine. Şöyle kartondan yaptığımız huni yardımıyla şimdi ağzını kapatıyoruz. Başına geçiriyoruz ve yavaş yavaş kabartma tozunu sirkenin içerisine boşaltıyoruz. Bakalım neler olacak.
Evet bakın hiç üflemeden, nefesimizi kullanmadan sirkenin içerisine biraz kabartma tozu koyduk. Nelere kadir oldu? Balonu şişirdi kendi kendine pet şişeyle birlikte. Hadi bir sokağa çıkalım, yarışmamıza bakalım. Sonra da bu arada balonumuz şişmeye devam etsin.
Varsa beş, varsa beş. Al sana on lira. Evet abla, ayakkabı on liraya bayan.
Seç hayır, seç hayır.
Başlıyoruz yine. Bir dakika başlamıyorum. <laughs> Başlıyoruz dedim hemen yumurta eline. İsminiz?
Cansu.
Cansu Hanım. Nerelisiniz efendim?
Kadıköylüyüm. Burada oturuyorum.
Peki Kadıköylü bir hanımefendi yumurtaların başında, pet şişe yanında, düdüğün sesini duydunuz. Evet dağıldı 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 dağıldı. Onu yan tarafa alın, yan tarafa alın, yan tarafa alın. Bir tane alkış, evet bir tane geldi. Hemen devam ediyoruz. Süreniz var daha. Sakin sakin sakin. Bravo. İki tane çekti şu anda Cansu Hanım. Üç de geldi, üç de geldi. Yakalayın, yakalayın, yakalayın. Dört oldu, dört oldu. Devam ediyor, hala devam ediyor. Son yirmi beş saniye. Son yirmi saniye. Beş oldu. Çok iddialı bir yarışmacı. Bundan sonra bilmiyorum kim yarışacak. Beş, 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 beş. Altı geldi, altı geldi. Yumurtalar gitti, bizim prodüksiyonda bitti. Yedi oldu, yedi oldu. Üç, iki, bir, bitti. Bir alkışlar mısınız? Yedi tane yaptı. Tebrik ediyorum. Bilmiyorum bunun üzerine çıkan olur mu? Sizce çıkan olur mu? Kendine güvenen, ben yedi taneyi geçerim diyen hanımefendi var mı? Yediyi geçerim diyor musunuz?
Geçerim herhalde.
Herhalde değil. Şöyle bir kendinize güve- güvenli bir şey duyun.
Geçerim.
Geçerim. Bağırın bir geçer. Geçemez. Geçemezsin dedi burada çok fena bir.
Ben evde çalıştım da geldim. Sürekli izliyorum programı.
Bir de şöyle bir de şöyle hı, yapın.
Geçemezsiniz.
Hı, ha, geçemezsiniz.
Ya geçersen?
Ya geçerse, ya geçersem dedi hanımefendiden.
Çok iddialıyım.
Kendine güvenen bir hanımefendi var mı? Ben yedi tane yumurtayı geçerim diyen var mı? Var mı? Siz mi geçeceksiniz yoksa?
Geçebilirim belki.
Geçebilir. <laughs> Nereye geçiyorsunuz? Nereye geçiyorsunuz? Burada bu kadar hanım dururken yavaş geçin diyorum size.
Ben hızlı geçerim.
Nasıl hızlısınız efendim? Buyurun. Madem, madem öyle buyurun.
Yok yok, ben yemem onu.
Yok diyor şimdi diyor yarışırsam diyor koli, bir koli yumurtayı bitiririm diyor. Siz de diyor masrafa sokmayayım diyor amca. Evet. Yarışıyor musunuz? Tamam. Şöyle bir daha bir kuvvetli sesle duyayım ama. Kendime güveniyorum.
Yani ev hanımıyız. Devamlı yaptığımız iş bu.
Kendim pet şişenin içine çekip öyle tavada pişiriyorum. O yüzden yedi tane de iddialıydım. Aslında daha fazla yapardım ama <laughs> öbürlerinde.
üç yüz altmış. Evet. Hanımefendi deniyor musunuz? Buyurun, buyurun alıyoruz. Buyurun sizi böyle alıyoruz. İsminiz nedir?
Filiz.
Filiz Hanım. Nerelisiniz?
Vanlıyım.
Van adına yarışıyor Filiz Hanım. Yumurtalar karşınızda. Çok da zorlu bir rakibiniz var. yedi tane çünkü sarıyı pet şişenin içerisine çekebildi. Bakalım siz sekiz tane yapabilecek misiniz?
Ay inşallah on tane yaparım. Kendime güvenmiyorum ama yapacağım.
Demoralize etmeyin hanımefendiyi, demoralize etmeyin oradan. Bir oldu. İki oldu. Vay, hanımefendi gidiyor evet. İki oldu. Dağıldı, dağıldı. Onu saymıyoruz. Dağıldı. Şöyle verelim. İki tane alabildi şu anda. kırk saniyesi var. O da dağıldı. Dağılmadan alıyoruz. Tamamen içine çekiyoruz. Devam, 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 devam. otuz beş saniye. Üç oldu. Nasıl gidiyor hanımefendi?
Ne bileyim ben yapacak gibi.
Dağıldı. Eyvah dağıldı.
Daha mı aslında?
yirmi saniye, yirmi saniye. <laughs> Her tarafımız battı yumurta. on saniye. üç, iki, bir. beş oldu. beşte kaldı. Düdüğü.
Ay ama attıktan sonra maşallah o da güzel.
Sen tebrik ediyorum.
Evet, yediyi geçebilecek son yarışmacımızı bekliyorum buraya. Buyurun. Beyler o kadar bakıyorsunuz. Buyurun siz de deneyin yani. Hep hanımlar marifette, hanımlar marifette, hanımlardan bir şeyler beklemeler falan.
Tamam biz marifetliyiz de beylerden var mı denemek isteyen? Buyurun. <laughs> Yalnız beylerden denemek isteyen var mı? Öyle bir korkmuşlar ki burası tamamen hanım dolu olacak.
Gel gel. Ya ne olacak ki?
Buyurun.
Gel bir dene.
Buyurun. Üçüncü yarışmacımız Osman amca. Osman abi. Osman abi gel. Gel korkma. Osman abi yemezler. Yemezler. Hanımlar bir açılın. Beyler korkuyor. Osman abi korkuyor sizden. Buyurun Osman abi. Yumurtayın o sarısını alacaksınız içine.
Nereye alacağız?
Osman abi burada beyleri temsilen çıkman lazım bir kere yani şimdi. Bilmiyorum artık.
Şimdi ne yapacağız ama?
Hanımefendi isminiz?
Hatice.
Hatice Hanım. Nereden katılıyorsunuz yarışmamıza? <laughs> Erkan Yolaç gibi oldu. Kadıköy'den Hatice. Kadıköylü Hatice yarışıyor. Sıradaki yarışmacımız bakalım kaç tane sarıyı pet şişenin içerisine çekebilecek. Düdüğü duyduğunuz zaman biliyorsunuz yedi tane çekmiş yarışmacımız var burada.
İnşallah olur yani.
Kazanırsanız bir kilo muz veriyoruz. Bu kış aylarında böyle doğal doğal şifalı şifalı yersiniz. Düdüğün sesini duyar duymaz başlıyoruz. Başladı. Kadıköy'den Hatice Hanım ilk yumurtayı kırdı. Pet şişeyi alıyor eline, bakalım çekebilecek mi? Tepesine tepesine bırakın havayı. Tepesine tutun. Gitti o, gitti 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 gitti. Yenisi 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 yenisi. Evet geliyordu gitti. Geliyordu gitti. Geliyor. Tepeye bastırın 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 gel. kırk saniye kaldı. Geliyor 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 geliyor. Geldi bir tane geldi bir tane geldi bir tane. otuz saniye otuz saniye devam, moral bozmak yok. Muza çok az kaldı. bir kilo muz kazanmanıza altı, beş, dört, üç, iki, bir. Muzu hediye ediyoruz. Sizi de tebrik ediyoruz. yedi tane. Bakalım bu yedinin üstüne çıkabilecek var mı? Bugünkü kimse çıkamaz, çok iddialı. Bugünkü yarışmamız bitti. Bakalım yarın yumurtaları kim çekecek? Yarışmamız yine çok keyifli ve çok eğlenceliydi. Deneyimiz, yarışmamız, pratik bilgimiz bugün sona erdi. Bakalım yarın neler yapıyor olacağız. Lütfen bana yarışma önerinizi, deneylerinizi, pratik bilgilerinizi ulaştırın. Yeliz'in Günlüğü et t v üç yüz altmış nokta com nokta t r adresinden bana ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.